Evet. O gün ne yaptın? Hemen cevap ver. O gün ne yaptın? Suçun, itiraz et. Ya O gün hiçbir şey yapmadım ki. Ben oturuyordum evde sadece ya. Hiçbir şey yapmadım. Yalan söyleme. Evinin karşı tarafına yani evinin tuzak ben kurdum. Sen mi kurdun? <laughs> Sen mi kurdun ya? <laughs> evet, ben kurdum. Hemen elmas da koydum. Bakayım suçlu musun diye. Elmasa doğru koştun. Kameradan gördüm seni. O yüzden sen oh, soygunluk yaptın değil mi? i̇tiraf et. Yok ben soygunluk yapmadım. İtiraf, itiraf etmezsen 5 yıl on yıl hapiste yatarsın. Uf, tamam be tamam ya. Ben ama yaptım ben de çok fakirdim. <laughs> Ondan soydum yani. <laughs> o zaman suç, Ordu sandıktaki yemekler senin artık. Abi sen de kalacaksın. <laughs> sandıktaki yemekler. Bu ne ya? Bunlar pişmiş falan vermişsin hep bana. Ben bunları yiyemem. Yiyeceksin. Tamam o zaman. Sen de bunu yiyeceksin. Aa, dur. Yapma. Yapma dur. Aa, hayır hayır. Aa. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hapishaneden kaçıyorum. Şu kapıyı kırayım hızlıca. Vallahi yine soygunluk yapacağım. Hapishaneden kaçtım. Şimdi şu kapıyı geri koy. Tamamdır. Tekrardan soygunluk yapacağım. Hatta dur şu kapıyı kırayım. <laughs> Vallahi şu kapıyı da kırayım arkadaşlar. Şöyle koyayım kapıyı. Bu oradan meşal geldi. Neyse. <laughs> Kapının önünde bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Hop. Hadi bakalım. Evet. Aa. Hı -hı. Lan hapishaneden kaçıyor. Hapishaneden kaçıyor. Al. Al. Hayır hayır. Al sana. <laughs> Ha, gelin buraya. Al. Oh, al. Oh, ne oldu? İpini yetişmiyor mu? Öleceksiniz. Oh, çocuk yapma bak yapma. Ha, ha, al. Ha, al. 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 Ha, al. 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 hadi hadi. Öldüreceğim. Abi senden kaçtığım için bunlar peşime düşebilir. <laughs> Öldüreceksin. Oh, oh. <laughs> Vallahi bunun ipi bağlı olduğu için benim peşime düşemeyecek. Hızlı gideyim, hızlı gideyim. Abi senden kaçtım. polis. Hey, nereye kaçtın? Hayır, dur. Yapma, tutuklarım seni. Polis öldürmek büyük bir suç. hayır. kafana vuracağım. Hayır, yapma, yapma, yapma sakın. Ha, Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Vallahi soydum ya. Vallahi soydum arkadaşlar. Vallahi tek başıma yani soydum her yeri ve polislere öldürüp hapishaneden kaçabildim. Hatta birazcık daha soygunluk yapalım bakalım. Biraz daha soygunluk yapalım arkadaşlar. Bu arada şehirde evlerin bomboş. Şehire yeni taşındım. Burada havuz var. Vallahi başka şehire taşınacağım arkadaşlar. Yoksa polisler benim şişeyi peşime bırakmazlar. Şimdi sıra gideyim. Şuradan hızlıca. Şöyle hızlıca gidelim. Başka neler vardır ya? Hemen gidelim hızlıca. Bana tuzak kurmuşlardı ya. Vallahi tuzak kurmuşlardı. Neyse şuraya doğru gidelim bir şöyle Luna Park'a. Of Luna Park da bedava binebilirim. Luna Park'te burada biri yok mu? Burada hiç kimse yok diyeceğim de burası Luna Park değil ki lan ya. Yanlış yere geldim ben. Neyse. Hızlıca gidelim şuradan arkadaşlar. Ben çok fakirim. Ben o yüzden soygunluk yapacağım. Yine soygunluk yapacağım. Soygunluk yaptıktan sonra da hemen kaçacağım arkadaşlar. Hızlıca gidelim şu eve soyalım. Şu evin kapısını falan kırmam lazım bununla. Hemen hızlıca şu camı kırayım. <laughs> Soygunluklar camı kırarak kırar. Hop. Hadi bakalım gelince arkadaşlar? Şuraya o ok atalım. Bir tane daha atalım. Bu camı kırdıktan sonra hop düşüyorlar. Bakın. Hop hop düştüler. Evet. Hemen evi soyalım. Evde de hiçbir şey yokmuş. Ya. Şöyle arka bahçesine bakalım. Hop. Allah. Acaba Ayağım acıdı ya. Şuradan nereden çıkabilirim? Şöyle şöyle çıkabilirim. Hızlıca girelim. Valla arkadaşlar benim bir taklamam lazım. Polisler peşimde ya şu markette saklanabilir miyim acaba? Bence marketten saklanabilirim. <laughs> Hızlıca gidelim arkadaşlar şöyle içeri girelim. İçeride iki kişi var onlar aradı demek ki polisleri. Gelin buraya gelin polisleri siz mi aradınız? Yok ya biz aramadık biz aramadık. Polisleri biz aramadık ki. Yalan söylemeyin siz aradınız öldüreceğim hepinizi. Aa, sizin hepinizi öldüreceğim. Hayır hayır vurma vurma. Bu kadar dayak yeter size. Biraz daha soygunluk yapayım. Bakın bir daha polisleri aramayın ha. <laughs> Neyse bu kadar soygunluk yeter arkadaşlar. Benim bir, yer, bir yer, yani birazcık saklamam lazım arkadaşlar. Allah arkadaşlar arkadaşlar hayır hayır hayır. Arkadaşlar kendi tuzağıma düştüm. Arkadaşlar ya ben buradaki tuzağı unutmuştum. Gördüğünüz gibi kendi tuzağıma düştüm. Yandım öldüm ya. Bakın kendi tuzağıma düştüm. Hop size Allah ya. Bittim artık Lan videom boşuna ölüyorum ya. Neyse arkadaşlar. Sonuçta öldüm. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlıca girelim artık. Nerede saklanabiliriz ya. Ama şurada bir yer varmış arkadaşlar. Burada saklanabilirim bak. Ama evleri falan kontrol edebilirler ya. Bence evlerde saklanamam. Evet arkadaşlar. Evde, evlerde saklanamam. Uzun bir binalarda saklanmam lazım. Hop şöyle bakalım daha nerede binalar var. Önce şuradan gidelim arkadaşlar. Buradan hızlıca çıkalım. Evet arkadaşlar bakalım uzun bir bina varmış. O ormandan gidersem bizi beni göremezler arkadaşlar. Şurayı kıralım. Hop tamam. Buradan başka bir yere geldik. Hop şuraya bakalım bir de. Oo bak burası. Bak burada eşyalar olduğu için buraya saklayabilirim arkadaşlar. Tamam, bakayım ki burada ne varmış. Sandıklar var şimdi içinde bir şey var mı? Yok. Aa, buraya saklanabilirim. Beni burada var ya kimse bulamaz. Polis <laughs> beni arıyor mu acaba ya arkadaşlar? Arıyorlardır şimdi ya. Neyse burada saklanalım artık. Yapacak bir şey yok. Hapishaneden kaçtım sonuçta arkadaşlar. Birazcık eve bakayım. Evde belki soyabileceğim bir şeyler vardır. yatağı soyarım. Bak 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 burada bilgisayar varmış. Böyle bilgisayar falan. İyi şimdi bilgisayarın Paris'in yani şeyini e, evet, kıralım. şunu şunu alalım arkadaşlar. Soygunluk böyle bir ya. Soygunluk yapıyorum. Burada ne çalabilirim? Ee, daha musluk çalalım bir tane Musluk çalayım şuradan. Hop çaldım. Nerede lan musluk? Musluk nerede? Bunun içine mi gitti? Evet bunun içine gitmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet şimdi daha ne kadar soygunluk yapabilirim. <laughs> Şuradaki halıları da çalalım. Evin sahibi geldiği zaman evde hiçbir şey göremezsin yani. Her yeri çalalım. Biz hırsızız. sonuçta. Um yüzden ben. Yani ben çok fakirim arkadaşlar. Ondan her yer çalacağım. Şunları kır. Bu arada kapıyı kapatayım de. açık olduğu için anlamasınlar. Evet. Halıları da çalalım arkadaşlar. <laughs> Burada da varmış. Şuradaki mavi halıyı da çalalım. Hop tamamdır. Çok güzel. Buradaki halıları da çalalım. Her yeri çalacağım. Her yeri. Sandıkları da çalalım arkadaşlar. <laughs> Tamamdır. Sandığı da çaldık. Valla her şeyi çaldım ben bugün. Bu valla arkadaşlar bu videoda e, tekrardan soygunluk yapmaya başladım. Burası ne istiymiş? Arka bahçeye çıkmayalım. Yukarı çıkalım. Camlardan gözükebiliriz. Yani camlardan gözükebileceğimiz için arkadaşlar eğilerek gitmem lazım. Valla eğilerek gideyim arkadaşlar. Şuradaki halıları da çaldım bu arada. Hızlıca kalkayım. Hop oh, şunları da çal şunları da çal. Arkadaşlar ya mavi formları da çalıyorum. Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım. Ee, en çok sevdiğiniz renk hangisi? Onları yorumları yazın kesinlikle. Evet arkadaşlar. Aa, burada böyle bir şey varmış bu arada arkadaşlar. Bunlar neymiş? Ee, banyolar alayım arkadaşlar. Her şeyi çalacağım. Bu evdeki her şeyi çalacağım arkadaşlar. Şöyle hızlı şunları alalım. Aa vermedi. Çünkü arkadaşlar e, kazmayla kırmamız gerekiyordu. Neyse bunu alayım ben de aldık. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar. Burada ne var? Oo, burada camlar var. Camlar var. Camlar var. İyili iyil, Hemen iyiyim. Iyil. İyilim arkadaşlar. İyilim. Dur dur dur. Görmezler beni. Hızlıca şunları kırıp arkadaşlar bu çıkmam lazım. Hızlıca. Evet arkadaşlar. arkadaşlar. <laughs> gördüğünüz gibi. Bu arada nefessiz kaldım. Kusura bakmayın. Çünkü bir yere şey 2 dakika da. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradaki halıları çalıyordum en son. Hızlı <laughs> çalalım arkadaşlar. Hop çaldım. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Hızlıca şimdi arkadaşlar e, şu dolabın içine de saklanabilirim. Dolabın içine saklanalım arkadaşlar. <laughs> arkadaşlar. Daha soyacak bir şey var mı bakalım evde? Oo, şunu alamam. Evet arkadaşlar lambayı alabilirim. Şuradaki hadi. Hadi arkadaşlar hop aldım. Şunu da alayım arkadaşlar hop aldık. Şunu da alalım arkadaşlar hop. Hadi ah, alamıyorum arkadaşlar. Ya neyse ne bunu da alalım. Bunu da alalım arkadaşlar hop şöyle. Arkadaşlar daha çalacak çok şey vardır evde ya. hızlı şunu da yapalım arkadaşlar. Hop. Bunları da çaldıktan sonra arkadaşlar bir dahaki videomda da bir tane köye gideceğim arkadaşlar köyü çalacağım. Bir dahaki videomda arkadaşlar. Bu videoda da böyle soygunluk yapalım. Ne yapayım arkadaşlar? Hadi bakalım şöyle. Bunu da kıralım arkadaşlar. Ya adam meşakkatsiz kalsın. Durun. Bir ses şey mi geliyor? Arkadaşlar bir ses geliyor. <laughs> Galiba arkadaşlar ya, evin sahibi geldi. Şunu alıp hızlıca doğru saklanmam lazım. Ya çok odasındayım çünkü. Bakayım. Buraya gelebilir. Hop, saklandım. Saklandım. Şöyle şöyle arkadaşlar duralım şöyle ya. Neyse. Dur bakayım arkadaşlar. Dur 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 şu eğilerek gideyim. Arkadaşlar bakayım. Burada mı burada mı nerede? <laughs> burada yok burada yok. Şuraya gideyim hızlıca mutfak var arkadaşlar. Hızlıca kapıyı da kapat. Tamamdır. Oha burası da mutfak arkadaşlar. Hızlıca benim oh, buraya bir saklamam lazım. Bu neymiş? Buton bir tane. Bir tane buton arkadaşlar. Dolapmış bu da. Dolabın içi ama boş. Arkadaşlar benim ona saklamam lazım. Nereye saklansam? Bilmiyorum ki. Aha, buraya saklanabilirim arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle. Hadi bakalım. Buraya saklanabilirim. Hop şu anda saklandım. Arkadaşlar şu anda e, buraya saklandım. Buraya doğru gelebiliyordur. <laughs> evet arkadaşlar şu anda saklandım gördüğünüz gibi. Bakayım geliyor mu? Hadi bakalım. Aha tamam geldi galiba çıktı tekrardan. Tamam şimdi sandıklarını kurcalayayım arkadaşlar. Şöyle. Ee, Şimdi sandıklarının hepsini karıştırıyorum. Ben nobum. Ben nob olduğum için soygunu yapacağım. Daha ne yapabilirim? Evet. Şimdi ben daha ne çalabilirim? Yanında kazma var aslında ya. Şunları çalayım. Dolabı da çalayım arkadaşlar. Önce dolabımızı şöyle çalalım. Hadi bakayım arkadaşlar. Şunu da çal. Şunu da çal. Şu anda çaldık. Daha ne musluğu çalmak istiyorum arkadaşlar. Şunu da çalalım bu arada. Hadi bakayım bunu al, alabiliyoruz. Evet. Şu anda arkadaşlar Baya güzel şeyler çaldım. Valla çok güzel bir şey çaldım. Ocak da çalmak istiyorum bir tane. <laughs> bunları çaldıktan sonra bu arkadaşlar bir tane köye gideceğim. Köye yerleşmeye çalışacağım. Hepsini çalalım şimdi. Evet. Başka şuradan sandık da çaldım. bir dört tane arkadaşlar. Önce şu sandıkları da çalalım. Sonra da arkadaşlar videonun sonuna geliriz. Hadi bakayım çal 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 şunları da hop şunu da çaldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi sıra bunları da çalalım. Önce çalmamız lazım çünkü adam evde arkadaşlar galiba aşağıda televizyon izliyor aşağıdan sesler geliyor çünkü Evet arkadaşlar ee, Hı, ne oluyor Kapının önünde hemen biri var Arkadaşlar hemen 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 şuraya eğilip saklamalıyız hemen kapının önünde çünkü biri var Allah Arkadaşlar geldi Geldi vallahi geldi İnşallah göremiyordur beni Tamamdır Arkadaşlar Lan bu evde biri mi var lan biri mi var Hı. Arkadaşlar Aha gitti galiba gitti evet gitti evet. arkadaşlar yavaş kapıyı aç burada değil burada değil neyse kızı arkadaşlar bu kolları da soyalım gideceğim sonra arkadaşlar evde bir yerde saklanma saklanacak yer bulacağım sonra videoyu bitirelim şunları alayım arkadaşlar yani işte terek falan. de alayım arkadaşlar tamamdır ben var ya soygunluğu başarı, başarıyla tamamladım polisler beni her yerde alıyordu şöyle tamamdır arkadaşlar başka köye gideceğim sonra da helikopterle birlikte başka köye gideceğim helikopter beni başka köye kaçıracak evet arkadaşlar gördüğünüz gibi baya güzel bir şey soydum bu görün envanterim doldu neredeyse tamamdır şu yuvası çıkayım bu arada arkadaşlar o, şu odada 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 yavaş ol yavaş ol yavaş şuraya gir şuraya gir o, her şeyi çalmışız aşağı ineceğim şimdi yavaşça şimdi yavaşça aşağı ineceğim ama inmeden önce arkadaşlar ben şu oturağı falan çalmak istiyorum. Şimdi önce çalayım arkadaşlar. Çal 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 çal. Oo şöyle. Şunu da çal. Şunları da çalayım arkadaşlar. Var ya envanterimi dolduracağım. Tamamdır arkadaşlar. Ne oldu lan? Odadan çıkıyordu galiba. Ondan aşağı in. Ondan aşağı in. Lan bir ses mi duydum? Aşağıdan geliyor ses. Hello. Kapıyı dört kapıyı dört. Benim hemen bu evi saklamam lazım. Nereye saklasam? Tuvaletin diline giremem. Lan. Şuraya hemen şu el. Hadi. Allah şu anda buraya saklandım. İnşallah beni göremez. Şimdi bakalım. Allah. Buraya gelmez inşallah. Hmm, hiç yokmuş lan. Ben bir dışarı çıkayım ama alayım ya. ama dışarı çıkıyor. Bir bakayım arkadaşlar. Ha, çıkmış galiba. Tamamdır. Şunları hızlıca çalayım şimdi arkadaşlar. Şunu da çalalım. Oo, çalacak daha neler var neler var. Şunu da çalayım arkadaşlar. Tamamdır. Envanterimi doldurdum neredeyse ya. Bunu da çal, bunu da çal. Şu anda bunların hepsini arkadaşlar tıka basa çaldım. Dolayısıyla envanterim doldu. Şimdi arkadaşlar saklanacak yer bulayım derden Ha? Arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Geliyor, geliyor, geliyor. Alttan saklanalım, saklanalım. Arkadaşlar. Allah. Im. Yukarı çıkıp dolaba saklanacağım. Allah. Geliyor, geliyor, geliyor. Arkadaşlar geliyor. Yukarı çıkıp da yatak odamda yatıp uyuyayım ya. Allah. Arkadaşlar gelecek oğlum geldik Allah kafayı yüzüme kapattım. Ben hızlıca kaçmam lazım. Şu dolaba saklan. Tamamdır arkadaşlar saklandım bu evet. dolaba. Arkadaşlar şimdi videoyu böyle bitireceğim. Çünkü arkadaşlar kapıyı açamıyorum. Arkadaşlar lütfen like atın. Kanalıma da abone olun. Arkadaşlar bir dahaki videoda da köye yerleşeceğim. Kesinlikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda da arkadaşlar kesinlikle köye yerleşeceğim. gördüm bayağı bir eşya. Arkadaşlar şey yaptım. İlk önce köye yerleştikten sonra video başlatırım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.